Merhaba, ben Emrah Yalçınalp. Bir devlet üniversitesinde öğretim üyesi olarak çalışıyorum ve bilime, hayata, sanata, spora, kültüre dair yorumlarımı bu kanal vasıtasıyla sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Siz de gelecekte konuşulmasını istediğiniz konular hakkında bir fikre sahipseniz lütfen bunu yorumlar kısmında belirtin. Gelecekteki konulara birlikte karar vermiş olalım. Bugün size hakkında konuşmak istediğim konu ise aslında oldukça önemli, insan için çok önemli, çok tehlikeli, bir o kadar da tahrik edici ve insanın mutlaka hayatının içerisinde olmak isteyen bir konu: kumar. Şimdi bu kadar konuştuktan sonra haklı olarak belki şunu sorabilirsiniz. Ya kumar dediğin şey nasıl bir şey ki böyle insan hayatında bu kadar var olabilecek bir şey olduğunu düşünüyorsun? Aslında bu biraz insanın yapısıyla alakalı bir şey. Çünkü insan oldukça hedonik bir canlı. Yani hedonizmden kasıt ne? Zevk peşinde koşan, zevkini düşünen bir canlı. Dolayısıyla insan için duygusal tatmin, yani mutluluk tatmini son derece önemli. Kumar da bu noktada bize çok önemli bir değer vaat ediyor. Çok önemli bir duygusal tatmin vaat ediyor. Çünkü insanın aslında mutluluk dediğimiz duygusu oldukça tanımlı olduğunu söyleyebileceğimiz bir duygu. Çünkü dört tane temel duygu bizim mutluluğumuzu belirleyen şey oluyor. Bunlar başarmak, saygıdeğer hissetmek, ait hissetmek ve sağlıklı hissetmek. Ve bunların her birinin de beynimizde karşılığı olan bir takım nörokimyasallar var. Ve bu kimyasallara oldukça muhtacız. Bunlardan, yani mutluluk dediğimiz şey aslında başardığımız, ait hissettiğimiz, saygın ve sağlıklı hissettiğimiz zaman ortaya çıkan otomatik duygu bir anlamda. Bunlardan en şiddetli mutluluk veren şey bu başarma duygusu ve bunda temelde beynimizde dopamin denen bir madde sağlıyor. Dopamin o kadar çok keyif veriyor ki bu maddenin beyin tarafından salgılanması son derece kontrollü ele alınmak durumunda. Niye? Şimdi şöyle düşünün, yemek yemekten çok fazla keyif alıyoruzdur birçoğumuz. Ama böyle karnımız çok açken ilk ısırığı aldığımız zaman hissettiğimiz hazla yemeğin sonuna doğru hissettiğimiz arasında anlamlı bir fark vardır. Ve bu haz bizim işte 300 kilo olmamamızı sağlar. Yani bu haz farkı bizim obez olmamamızı sağlar. Ya da işte aynı örneği ceylandan verelim. Mesela savanada otlamakta olan bir ceylan otlarken çok son derece savunmasızdır. Ve eğer bu otlarken hissettiği keyif, yani dopamin sonucu hissettiği keyif giderek azalmazsa aslana yem olur. Aynı şey çiftleşme için de geçerli. Çiftleşme canlıların en savunmasız oldukları an. Ama nesillerini de devam ettirmeleri lazım. Dolayısıyla bunun için onlara vaat edilmiş bir keyif var. Ama bu keyif çok kısa sürmeli ki işte yine ceylan aslana yem olmasın. Dolayısıyla dopaminin bu kadar şiddetli bir Tatmin edici bir mutluluk vermesi bizim için oldukça önemli. Buna karşın beyin içinde oldukça dikkatli olunması gereken bir konu. Çünkü eğer beyin sınırsız bir dopamin verirse bizi sonsuza kadar mutlu edecek, sonsuza kadar başka bir eyleme geçmeyecek bir moda sokabilir. Bu durumda elbette şöyle bir şey söz konusu. Şimdi madem beyin bu kadar dopamini bize hani veriyor bol bol, peki bunun kumarla alakası ne? Şimdi yaptığımız her etkinlikte ya da birçok etkinlikte en azından beyin aslında bize ne kadar bir süreli mutluluk vereceği konusunda bir fikre sahip. Çünkü defalarca yemek yemişiz, işte defalarca olimpiyat seyretmişiz, defalarca takımımızın maçına gitmişiz. Bunun her birinin süresini az çok biliyoruz ve bu keyfin ne kadar olabileceğiyle ilgili bir fikri var beynin. Ancak kumarda ne zaman kazanılacağı belli olmadığı için bu normalde amiyane tabirle böyle damla damla verilecek olan dopamin son derece şiddetli biçimde veriliyor. Çünkü beynin de aslında ne zaman kazanacağıyla ilgili bir öngörüsü yok. Dolayısıyla insan bu sonsuz dopamin vaadini, yani sonsuz tatmin olma duygusu vaadini kaçırmıyor çok fazla. Bu mesela özellikle balık tutma konusunda oldukça böyle takıntılı olanlarda da bunu görürsünüz. Çünkü balık tutmak da tam bir kumardır. Yani zafer garanti değildir. Gidersiniz, balık tutmaya çalışırsınız. Bazen tutamazsınız, bazen tutarsınız ama sonuçta eve geldiğinizde elinizde bazen böyle 15-20 santimlik bir balık vardır ve 4-5 saat yol yapmışsınızdır. Ancak zaten dopamin burada gizli. Yani eğer zafer kaçınılmaz değilse gelen zafer gerçekten daha fazla keyfe neden olur. İşte balık tutanlar da genellikle bu yüzden oldukça bu anlamda takıntılı insanlardır. Çünkü aslında hayatın içerisinde oynadığımız kumarlardan bir tanesi. Peki ben mesela öğrencilerime hep şey derim bu arada proje derslerinde, stüdyoda. Siz kentlilere kentte kumar oynatmalısınız. Bu tabii işin derinliğini bilmeyenler tarafından tepkiyle karşılanabilir. Çünkü insan gerçekten hayatında kumar oynamalı. Ama kumar var, kumar var. Yani bu kumarhanedeki kumardan elbette bahsetmiyorum. Bununla birlikte kumarhanenin her zaman kazanacağını herkesin çok iyi bilmesine rağmen insanların kendisini kumardan alıkoyamamalarının temel sebebi de işte bu vaat edilen sonsuz dopaminden gelen kazanma arzusu, kazanma mutluluğu, o beynin size gösterdiği havuç. Yoksa bu insanlar gerizekalı değiller. Herkes en az sizin benim kadar kumardan para kazanılamayacağının, en azından büyük çoğunluğun hayatının söneceğinden son derece haberdar olan zeki insanlar. Ancak buradan geri gelmek oldukça zor. Burada yapılması gereken iki temel şey var aslında. Daha doğrusu iki farklı yol var. Birincisi işte dopamine bağımlılığı azaltan bir tırnak içerisinde diyete girmek. Bunu özellikle Uzak Doğu felsefesi oldukça bunu tembihler. Yani sen bu hayatı boş ver. <clears throat> Bu hayat zaten Çok da fazla böyle üzerinde keyifle koşulması gereken bir hayat değil. Bu biraz zor bir şey. Yani insan olmanın belki fıtratına da aykırı bir şey. Bununla birlikte bir başka yöntem de aslında hayatın içerisinde zararsız küçük küçük kumarlar oynayarak bu kumar açlığımızı yok etmek. Ben biraz bu ikinci yöntemin daha insani ve daha nitelikli bir yöntem olduğunu düşünüyorum şahsen. Ve bunun için de özellikle şehir bölge plancılara, peyzaj mimarlarına, mimarlara çok fazla iş düştüğünü düşünüyorum. Çünkü kentlere, kent içerisinde böyle masum küçük kumarlar oynatmak son derece mümkün aslında. Ne demek istiyorum? Şimdi yaşam kalitemizle mutluluk hissimiz arasında çok doğru bir korelasyon var aslında. Yani çok doğru bir orantı var. Biz kötü kentlerde, kötü yapılaşmanın içerisinde toplu taşımanın birinden birine koştururken mutlu olamayız. Yani bizim mutlu olmamız için nitelikli kentlerde yaşamsal sıkıntılarımızı çok fazla düşünmeden, elbette kentin kendi dinamikleri içerisinde bir takım sorunlarla yüzleşerek ama bunlar içerisinde boğulmayarak yaşamamız lazım. Şimdi bu bahsettiğim kumar var ya, bu aslında bir öngörülememezlik ortaya koyuyor. Yani günlük hayatta ne kadar öngörülemez atraksiyonlara, etkinliklere katılıp bir şeyler oradan kazanırsanız, ki bu kazanmak da, yani bu ekonomi kazanmaktan bahsetmiyorum. En azından her zaman ekonomi kazanmaktan bahsetmiyorum. Daha etkili olur ve daha nitelikli, daha tatmin olmuş, duygusal tatmin olmuş hayatlar yaşarız. Bunu yapamamak aslında doğrudan sizin kusurunuz değil. Büyük ölçüde ülkenin gittiği yönle alakalı bir şey. Ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Şimdi sabah işe giderken bir sincap görme ihtimalinizin olması aslında bir kumardır mesela. Onu her zaman görürseniz de kumar değildir bu arada. Ama onu zaman zaman görüp zaman zaman görmezseniz ve bazen işte sincapın gününde olduğu bir ana denk gelip biraz da bana böyle fındık fıstık verirseniz, o duygusal boşluğu doldurursanız mesela bu bir kazanım aslında. Günlük hayatta oynanmış bir kumar. Dolayısıyla bunun için evinizden işinize giderken metrobüste yer kovalamaktan çok işte bir parkın içerisinde yürüyerek gitmeniz ve o sincapla ortak alanı kat etmeniz lazım. Bunu yapamamak bizim kabahatimiz değil elbette. Ama <clears throat> en azından yöntemin ne olduğuyla ilgili bir fikir vermek istiyorum. Ya da tırnak içerisinde söylüyorum yine, hani gelişmiş ülkelerde yaşayan insanlar niçin bize göre daha mutlular ya da niçin mutlu olmanın da önemi ne? Bunu anlatacağım zaten. Yoksa mutluluk bizim tatminimizden çok aslında üretimimizle de alakalı bir şey. Mutlu olan insan üretir. Mutlu olan insan daha katma değer sağlar, katma değer oluşturur ve bu nedenle aslında ülkelerin, devletlerin temel amaçlarından birisi insanları mutlu etmek olmalıdır. Bu etik ve aynı zamanda mantıklı olan şeydir. Çünkü insan, yani elbette insan tavuk değildir. Yumurtayı sürekli böyle yumurtlamak gibi bir gayesi yok ama sonuçta devletler insanların oluşturduğu katma değerlerle ayakta duran mekanizmalar, müesseseler. Bu anlamda devletlerin vatandaşlarını mutlu etmek gibi bir sorumlulukları da mutlaka olmalı ve bu nedenle bunu dert etmesi lazım devletlerin kendisine elbette. Şimdi peki başka ne yapabiliriz? İşte öngörülememezlik. Yani şöyle bir örnek vereyim size. Mesela eğer sevgilinize her 14 Şubat'ta bir hediye alıyorsanız, ya bunun ona verecek olduğu çok fazla bir dopamin etkisi yok, mutluluk etkisi yok. Niye? Çünkü zaten beklenen bir şey bu. Ama 13 Şubat'ta bu hediyeyi vermek, 15 Şubat'ta bu hediyeyi vermek, bu işte sürprize bağlı, kestirilememezliğe bağlı olarak daha ciddi bir etki oluşturur. Ya da patronsanız ve işte her yılın 3. ve 9. ayında çift maaş ikramiye veriyorsanız, bunun işvereni memnun etme, mutlu etme olasılığı ya da şiddeti yılın öngörülemeyen 2 ayında böyle pat diye hani sürpriz bir şekilde vermekle kıyaslandığında çok daha az. Dolayısıyla bu matematiği bilmek aslında günlük hayattaki ilişkilerimizde oldukça doğru düzenlemek anlamına gelir. Ya da gece işte kar yağacağı haberini aldınız, yatağa giderken hala kar yok. Sabah pencereye doğru koştuğunuzda içinizdeki acaba kar yağmış mı, kar tutmuş mu hissi aslında bir kumar. Ve orada aslında o karı gördüğünüzde hissettiğiniz mutluluk kumarda kazanmış gibi bir mutluluk. Elbette şiddetleri farklı olabilir ama zaten hayat minik minik anlardan oluşan kümülatif bir şey. Ve buna bağlı olarak bu minik kumarlar ne kadar sayısal olarak artarsa ve ne kadar toplamda büyük bir hale gelirse o kadar daha nitelikli hayatlar yaşamış oluyoruz. Başka ne olabilir? Başka mesela sonbaharda sararan yaprakların ani bir rüzgarla birdenbire pat diye yere inmesi ve aniden bizim sokağımızın sapsarı bir halıyla kaplanması. Bakın bu da mesela anlık ve öngörülemeyen bir şey. Dolayısıyla kentlerde bu mutluluk hissinin çeşitlendirilmesi aslında devletlerin, tasarımcıların, plancıların temel amaçlarından biri olmalı. Çünkü bu anlamda tatmin olmayan insanlar işte başka yollarla tatmin olmayı tercih ederek işte bu zararlı kumara, işte kumarhanedeki kumara ya da sanal kumara tevessül ediyorlar. Oraya doğru işte digressing oluyorlar ki bu çok da doğru bir yaklaşım değil. Ancak kendi içerisinde oldukça tutarlı bir mekanizma. Çünkü bu etkinliklerin insana önerdiği dopamin hayatın olağan akışı içerisinde çok kolay kolay bulunamayacak bir dopamin. Yani aslında biraz önce bahsettiğim gibi kimse salak değil, kimse gerizekalı değil. Herkes o yolun bir batak olduğunu az çok biliyor. Bile bile gidiyor. İşte bu deniz suyunu içmek gibi belki öyle bir tabir olabilir. Hani susadıkça içersin, içtikçe susarsın ve bu bir sonsuz döngüye girer. Kumar da böyle bir şey. Dolayısıyla aslında insanların bu yollara tevessül etmesini engellemek için duygusal olarak tatmin olmuş mutlu nesiller oluşturmak lazım. Bunu da nasıl yapabiliriz? Biraz önce bahsetmiştim. Mutluluk çok tanımlı bir şey. Bir, başarma hissi. İşte bu dopamine bağlı bir his. İnsanlara bırakın başarsınlar. Yani veya siz anne babalar ya da ne bileyim arkadaşınızın başarmasını sağlamak. Bu önemli bir şey. Yani bir sınavda başarılı olmak, bir yarışmada başarılı olmak, Kendine koyduğun bir ölçütü geçerek başarılı olmak, bu başarılı olmak olmadan olmuyor. Yani mutluluk böyle bir şey maalesef. Maalesef demek doğru mu çok da emin değilim. İkincisi ait hissetmek. Yani yaşadığınız kente, çalıştığınız kuruma, tuttuğunuz takıma, <clears throat> belki bir siyasi partiye, belki gittiğiniz bir kulübe, belki bir sivil toplum kuruluşuna, bunlara ait hissetmek de oldukça önemli bir mutluluk hissidir. Yani bunun için de ben hep öğrencilerime de aynı şeyi söylerim. Giderken parkta durup dururken bir ağaca sarılın. Yani bu size deli desinler, önemli, önemli değil. Çünkü sarıldığınız zaman o ağacın kabuğunun, o yüzünüzde elinizde oluşturduğu o ufak acı aslında size dünyanın bir parçası olduğunuzu hissettirir. Ya da bir sokak köpeğinin kafasını okşamak, bir kediyi beslemek, bunların hepsi bir bütünün parçası olduğunuzu hissettiren şeyler ve işte annenin ten kokusu gibi bu dünyada var olma sebebini sana hatırlatan şeyler. Bunun yanında elbette işte gıpta edilme hissi. Bunun için de gerçi başarmak lazım biraz. Yani bunların hepsi birbiriyle ilintili şeyler. Yani insanların size saygı duymalarını sağlayacak etkinliklerde bulunmanız da oldukça güzel bir tatmin duygusu oluşturur. Ve son olarak da sağlıklı olma hissi. Bunun için de işte bol bol yürümek lazım. Bol bol egzersizler yapmak, fiziksel atraksiyonlar gerçekleştirmek lazım. Dolayısıyla bu dört duyguyu oluşturmak aslında elbette devletlerin temel ödevlerinden biri olmalı. Peki devletlere bunu bırakmalı mıyız? Yani gönül ister ki yaşadığımız ülkeler, yani nerede yaşıyorsanız, yaşadığımız ülkeler bu tür duyguları elde etmeyi oldukça kolaylaştırsın. Ama bu çok mümkün değilse belki bireysel olarak bir takım şeyler geliştirebilirsiniz. Yani iş yerine bisikletle gitmek, trafik el veriyorsa, bu sizi hem başardım hissi verir, hem duyacak olduğunuz kokuyla, insanlara verecek olduğunuz selamla, uçan kuşu görmenizle aidiyet hissi verir. Hem insanlar sizin için helal olsun bak adam işte kaç yaşında ya da ne bileyim bu şartlarda bile bisiklete biniyor der, size gıpta edebilir. Ve siz sportif bir etkinlik yaptığınız için sağlıklı hissedebilirsiniz. Al sana mutluluk. Yani hani bu da çok kolay bir şey değil, farkındayım. Ama sonuçta insanın tatmin olma mekanizması çok basit. Dört tane temel duyguya dayanıyor. Ve bu en önemli dört temel duygudan başarma, kazanma ihtiyacını karşılayan, manipüle eden kumar nasıl bu kadar tehlikeli olabiliyor sorusuna cevap arıyoruz birlikte. Yani bu zararlı kumarın ağına düşmemek için elbette iradeniz güçlüyse bunu zaten yaparsınız. Yani ben belki 20-25 defa Las Vegas'a gitmiş ve bir sent bile gambling oynamamış bir adam olarak bunu söylüyorum. Son derece mümkün. Yani ben binaların dışını çok seviyorum. Oradaki mimarlık örneklerini çok seviyorum. Peyzaj mimarlık örneklerini çok seviyorum. Geziyorum yani keyifli bir yer Las Vegas ve bir sent bile oynamadım. Üstelik de karşıdan karşıya geçerken sizi üst geçitten alırlar, kasinoya, kumarhaneye sokarlar ve öyle dışarı çıkartırlar. Yani kaçarınız yok. Bir şekilde sizi avlamak istiyorlar. Çünkü endüstri böyle dönüyor. Bugün sanal yöntemlerle bu çok daha kolay. Yani cep telefonunuz varsa eğer çok rahatlıkla Yasal ya da yasal olmayan bir yerlerden size ulaşmaları mümkün olabiliyor. Bu nedenle buralardan hayatın olağan akışı içerisinde kaçmak çok mümkün değil madem, işte o duyguyu tatmin edecek yöntemler bulmak lazım. Yani bir spor kulübüne gönül vermek belki bu anlamda çok mantıklı bir şey. Sporun kendisi öyle, sanatın kendisi öyle. Ya da her zaman söylüyorum, yani bir huzurevi ziyareti, çocuk yuvası ziyareti, oradaki o diğer insanlarla olan paylaşım. Bunlar hepsi duygusal olarak bu dört temel duygumuzu tatmin eden önemli etkinlikler. Bunun farkında olmak lazım. Yani komşunuzdan gelen kahve kokusu, sizin oradan aldığınız bir davet, gidip onun sırtını sıvazlamanız ya da onun sizin sırtınızı sıvazlaması ve bir derdiniz varsa geçer geçer demesi. Bunların hepsi böyle çok romantik gibi gelen ama aslında son derece mekanizması olan, fiziksel olarak altyapısı olan, bilimsel metotlarla ortaya konulmuş yöntemler ve bunu hayatımızdan eksik etmemiz lazım. Sonuçta söylenmesi gereken şey şu. Kumar bu kadar büyük bir endüstri olması tesadüf olmayan bir kavram. Çünkü insana sonsuz dopamin sunuyor, öneriyor, vaat ediyor, havuç gösteriyor ama çoğunlukla böyle olmuyor elbette. Göz göre göre bu kadar insanın buraya gitmesi, hayatını karartması bir tesadüf değil. Bundan kaçmanın en önemli yollarından bir tanesi nitelikli hayatlar yaşamak, nitelikli kentlerde yaşamak. İşte bu yüzden siyasetçilerden, devletten, STK'lardan, peyzaj mimarlarından nitelikli kentler talep edin. İçerisinde masum kumarlar oynayabilecek olduğunuz, yani kar yağdı mı kardan adam yapmak mesela ne güzel bir kumar. Sonbaharda değişen yaprak renklerini görmek çok güzel bir kumar. Sincap görmek çok güzel bir kumar. Yakınınızda bulunan bir ormanda gezintiye gidip bir geyik görmek, bir kuş fotoğrafı çekmek, bunların hepsi hayatımızda oynayacağımız masum, çok küçük küçük birleştiğinde büyük etki oluşturan çok masum kumarlar. Dolayısıyla büyük ve zararlı kumarlardan kaçmanın ve insani olarak saygın bir hayat yaşayarak hayatımızı devam ettirmemiz için gerekli olan yöntem küçük küçük masum kumarlar oynamak. Umuyorum bu tür masum kumarların, insani kumarların, zararı olmayan, ekonomik olarak sizi kaybettirmeyen kumarların çok olduğu nitelikli kentlerde yaşamak mümkün olur. Tekrar ediyorum, bunun için lütfen siyasilerden, STK'lardan nitelikli kentler talep edin. Yapıldığı için yapılmış olan, hiçbir şey ifade etmeyen parklar, sokaklar, meydan düzenlemelerinden mutlu olmadığınızı ifade edin. Bunlar size eğer çocuk oyun alanı, büyükler için çocuk oyun alanı hissi oluşturmuyorsa bu tasarımlar çok da doğru tasarımlar olmayabilirler. Bu anlamda lütfen talepkar olun ki nitelikli hayatlarımız hep birlikte mümkün olsun. Son olarak şunu söyleyeyim. Kumar denince aklımıza gelen kumar inanılmaz kötü bir şeydir. Bundan mutlaka uzak durun. Bundan uzak durmanın en ideal yöntemlerinden birinin de hayatın içerisinde sürprizlerle dolu küçük küçük galibiyetler almak olduğunu unutmayın lütfen. Bu konuda talepkar olursanız hepimiz için çok daha nitelikli bir hayat mümkün olabilir. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.